Buraya kadarmış Pargalı. Ben senin yoldaşın bildim. Can yoldaşım Pargalı var dedim. Kardeşim saydım. Lakin sen öyle değilmişsin.
Hünkârım, ben
Bana bunu nasıl yaptın Pargalı?
Kesin şu musiki faslını. Ne kutlaması bu? Kimden izin aldınız?
Ben davet ettim. Benim kararım.
Sana sormadım. Muhatabım sen değilsin. Nigar Kalfa. Sümbül Ağa.
Buyurun sultanım.
Söyle dağılsınlar. Benim iznim olmadan bir daha böyle bir şey kabul etmem. Olursa da seni affetmem Sümbül Ağa. Mahidevran Sultan'ın emridir dersin.
Sümbül Ağa. Söyle sultanına, Hürrem Sultan emir buyurdular. Yaptım de.
Sen kim, sultanlık mertebesi kim? Haddini bil.
Ne oluyor burada?
Sen bana ihanet ettin.
etmedim. Hünkârım, ben size ihanet etmedim. Ölürüm ama gene de ihanet etmem bilirsiniz. Hünkârım, söyleyin ben ne yaptım?
Alın götürün, görmek istemiyorum yüzünü.
Hünkârım, hünkârım. Siz ölüm derseniz ben ölüme giderim. Lakin ölmeden kabahatimle bilmek istiyorum. Allah'ın hakkı için bunu bana çok görmeyin.
Durun! Demek ölmeden önce bir tek bunu öğrenmek istiyorsun. Getirin.
Çekilebilirsiniz. Seni cehenneminden kurtaracağım Pargalı. Cennet mi? Cehennem mi? Arafta kalmanı istemiyorum. Seç Pargalı. Hangisi? Mühür mü? Hançer. Unutma. İkisi de can alır.
Layığım sizin iradenizdir hünkârım.
Senin layığın devleti aliyenin mührüdür Pargalı. Korkma. Al. Piri Paşa veziri azamlık makamından istifa etti.
Hünkârım, affınıza sığınarak ben yanlış mı anlıyorum? Siz bana devleti aliyenin yüce mührünü ve makamını mı veriyorsunuz?
Piri Paşa'ya geldiğinde bir soru sordum. Bana yakın, hizmetinden kemali mertebe-i şükran üzere olduğum bir kuluma mühim bir görev vermek isterim. Bilmem hangi görevi versem. Sizce hangi makam münasip olur?
Öyle yakın ve makbul kullarınıza bendenizin makamı münasiptir hünkârım.
Kendisi devlet-i aliyeye çok hizmetleri dokunmuş bir paşadır. Lakin artık emeklilik vakti gelmişti. Rodos'ta yaşadığımız sıkıntıyı sen de biliyorsun.
Bu şerefli göreve layık olmak için kanımın son damlasına, ömrümün son nefesine kadar Hanedan-ı Ali Osman'ın hizmetinde olacağım hünkârım.
Biliyorum Pargalı. Kanının son damlasına kadar mühür senindir.
Bana cevap verin. Hemen! Nedir alıp veremediğiniz? Haremde, cariyelerin önünde ne yakışıksız bir hal bu? Konuşsanıza! Dilinizi mi yuttunuz? Az evvel birbirinize bülbül gibi kem sözleri söylüyordunuz ama.
Bu densiz hatun izin almadan danışmadan eğlence tertip etmiş. Ben bu yüzden mesele...
Hünkârımın dönüşünü kutlamak için yaptık. Kötülük yok ki.
Yeter! Susun! Siz aklınızı mı kaybettiniz? Kendinize gelin. Burası at meydanı değil.
Daye ne oluyor?
Hünkârımızın sarayı.
Bilmiyorum sultanım.
Hizmetinde olduğunuz aileye yakışmayan davranışlarda bulunamazsınız. Kavga, münakaşa edemezsiniz. Çocuklarınızın başına dönün. Şehzadelerle alakadar olun.
Sümbül Ağa, Nigar Kalfa. Haremi başıboş bırakmayın. Anladınız mı? Beni zalimliğe teşvik etmeyin.
Korktum Pargalı. İtiraf et, titrediğini gördüm. <laughs>
Öyle bir getirdiler ki huzurunuza hünkârım. İnsanın aklına tek bir ihtimal geliyor.
Ben de o ihtimali hatırlatmak istedim sana zaten. Zevki orada.
Bu geceyi ömrümün sonuna kadar unutmayacağım.
Ben de Pargalı.
Bugünlük bu kadar yeter. Geç oldu. Toplantıyı nihayete erdiriyorum.
Hünkârımızla görüşmenizden bir havadis var mı diye bekledik paşam. Mühim bir şey var mı?
Paşam pek keyifsiz gördük sizi. Fena bir şey mi maazallah?
Bunu söylemek bana düşmez. Hünkârımız vakti geldiğinde tebliğ eder. Hayırlı akşamlar.
Belliydi, biliyordum.
Ne belliydi paşa? Müneccim gibi konuşma.
Piri Mehmet Paşa'yı vezir-i azamlıktan aldı hünkârımız. Rodos'un hesabını şimdi gördü. Cengin ortasında mühür iade etmek neymiş gösterdi. Sultan Süleyman affetmez Ferhat Paşa.
Hayal deryasına dalma paşam. Piri Mehmet Paşa'dan vazgeçmez hünkârımız.
Yarın görürsün hayal mi gerçek mi olduğunu. Hazırlan. Sen de ikinci vezir olacaksın.
Sus Allah aşkına Ahmet Paşa. Bir duyan olacak. Bu meseleler ulu orta konuşulmaz. Bence de sen layıksın her göreve ama sen yine de içinde tut.
Yarın büyük gün olacak Ferhat Paşa. İnan bana.
Başka bir arzunuz var mı hünkârım?
Yok, çekilebilirsin. Bunu unuttun Pargalı. Mektubunu. Nedir seni arafta bırakan?
Ya da kimdir?
Dante Alighieri, La Divina Commedia, İlahi Komedya'yı okuyorum. Bazı notlar almıştım. Araf meselesi odur, mektup değil.
Pekala. İlahi komedyanı bitir. Getir ben de okuyayım.
Bu hatunlar tadını mı kaçırdı kızım? Hiç ilgilenmedin bohçalarınla.
Başım ağrıdı. Sıkıldım biraz. Yarın bakarım validem.
Seni gördüm. Sana yakışanı yaptın. Çok memnun oldum. Sesini yükseltmene, ağırlığını koymana. Peki hadi git dinlen sen. Benim akıllı, güzel Hatice'm.
Ne güzel eğlence yapıyorduk. Geldi hatun her şeyi bozdu.
Hatice Sultan'ı da kızdırdınız. O melek sultan bile kızdı. Ya valide sultan çıksaydı odasından? Of, Allah muhafaza.
Sen öğüt verdin bana. Ben de tuttum öğüdünü. İyi ol, dost ol, hediye yap dedin. İşte yaptım. Yine kabahat oldu.
Ben mi dedim kavga et diye? Şu ağzını tutmayı bilmiyorsun Hürrem Hatun.
Ben sultanım diyor. Ben de sultanım. Hünkârım söyledi, sultansın dedi. Ondan daha büyük söz söyleyen olur mu?
Sultan demek başka, sultan olmak başka. Anladın mı? Öyle iki günde olunmaz.
Anlamadım. Anlamayacağım.